Merhaba arkadaşlar. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi bir Çarşamba İstanbul birinci altılı ganyan tahminini paylaşacağım. Birinci ayak dört numara Keşiftay Halis Karataş'la tekimizdir. İkinci ayak dokuz, bir, yedi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki ile dördü ilave edebilir. Üçüncü ayak altı numara Sarnıçkaya Halis Karataş'la tek olur. Üçüncü ayakta altı numara tekimizdir. Dördüncü ayak altı, üç, yedi, on, dokuz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, beş, bir, iki, dördü ilave edebilir. Beşinci ayak iki, altı, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş ile yediyi ilave edebilir. Son ayak üç, yedi, altı, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki, bir, dördü ilave edebilir. İstanbul birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.